Merhaba arkadaşlar. En son kapımızı yaptığımız videoyu atmıştım. Daha sonra bazı arkadaşlar da yorumlarda yazmıştı. Tavukların olduğu yerin çok rüzgara elverişli olduğu, açıkta olduğu. Benim de dikkatimi çekmişti zaten. Bir de dışarıdan tavuklar atlıyordu. Tel çektiğim halde. Ben de tavukların yerini tekrar değiştirdim arkadaşlar. Kendi bahçeme koydum. Kayısı ağacının dibinde şöyle büyük bir ağaç var. Kümesleri yan yana koydum. Etrafını telle çevirdim böyle. Şöyle göstereyim size. Bahçenin belli bir yerini böldüm. Brandayla çevirdik bir tanesini. Diğerinin etrafı da biraz çevrili, onu da çevireceğim. Gayet güzel büyük bir ağacın altında. Etrafı yeşillik. Bulunduğu yerde ağaçların içinde arkadaşlar. Yaz kış korunaklı daha iyi oldu. Buraya taşıdım. Orijinal olmayanlar tavuklar vardı. Onları da arkadaşlar bir arkadaşımıza verdik. Şöyle kapatalım kapımızı. Şimdi arkadaşlar burada kalanlar hemen hemen %100'e yakın orijinal. Birkaç tane küçük var. Onlar da büyüyünce onları da bir şekilde halledeceğiz artık. Buraya etrafını brandayla çevirdim. Gayet güzel şekilde. Ağacın dibi gölge zaten. Aralarda da gölgeler var. Nar ağaçları, limon portakal ağaçları var. Böyle bir alan var arkadaşlar. Diğer kümese de dün akşam horozlarımı ayırdım. Yani büyük küçük bütün horozları ayırdım arkadaşlar. Hemen hemen 20'den fazla horoz varmış. Yani tavukların sırtında tüy kalmamıştı. Bunları da buraya koyduk. Şöyle göstereyim size de horozları. Bayağı bir horozumuz var. Bunlar hep horoz arkadaşlar. Bunlar da inşallah ayrı bir besleme, mısır ağırlıklı beslemeyi düşünüyorum. Yağlanması için kışa hazırlık. En iyilerinden 4 tane damızlık horoz ayırdım arkadaşlar. Tavukların içine. Bir tane baba horozumuz orada. Şurada var bir tane onun yavrusu. Bu da gayet güzel. Bunlar ikisi aynı ırk arkadaşlar. İki tane de daha önce Köyceğiz'den getirdiğim hayvanlar vardı Mevlüt hocamdan. İki tane de onlardan ayırdım. Yani bu şekilde biraz daha Cins olarak daha verimli olacaklar. İki farklı ırk var burada. İkisi de hemen hemen birbirinden çaprazlanmış gibi olacak. Daha iyi olacak. Böyle bir yerimiz var. Portakal fidanlarımızı buraya getirdik. Onların yeri de güzel burada. Onların da keyfi yerinde. Ekmek verdim hatta biraz. Şöyle göstereyim. Burası daha güzel oldu. Diğer taraf çok açıktı. Rüzgarda, yani burası biraz rüzgar alan bir yer. Yani yazın zaten mutlaka almamız gerekecekti. Orada hiç ağaç yoktu. Doğru düzgün. Mecburen aldık. Burası daha güzel oldu. Burada yemlerimi de bidon aldım arkadaşlar. Hurdacıdan. İçlerine doldurdum. Bunları ikişer çuval alıyor. Şöyle göstereyim. Gayet yeterli stokta buğdayımız var. Şu an buğday burada 3 liraya geçti. Biz yaklaşık 2 lira civarından almıştık. Stoğumuzu da yaptık. Bize bahara kadar, yani bu yeni buğday çıkana kadar Mayıs, Haziran gibi herhalde yetecek. Sayımızı da biraz azalttık. Herhalde buğday sorunumuz yok. Biraz mısır alacağız. Mısır aldıktan sonra yaza kadar inşallah yemimiz var. Arada ekmek veriyorum böyle. Değişiklik olsun diye. Evet, şu an full orijinale döndük arkadaşlar. Artık içlerinde kırma hayvan yok. Horozlardan tavuklara kadar. Evet arkadaşlar. Kümesimizin son durumu böyle. İnşallah yakında artık kuluçkaya geçeceğiz. Kuluçkaya geçtiğimizde de artık orada yeni videolarla devam edeceğim. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olup destek olmayı unutmayın. Aklınıza takılan şeyler olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.